Şeyde Sercan'da.
Evet değerli AGRO T V izleyenler, AGRO T V ekranlarına hoş geldiniz. Fuar özel programımıza da hoş geldiniz. Biz şu anda Antalya'dayız, Growtech Fuarı'ndayız ve Anfaş Fuar Merkezi'ndeyiz. Çok kıymetli bir firma var şu anda yanımda. MAY Tohum var. Türkiye'nin ilk özel yerli tohum üretim firması var ve biz bugün e, Mısır Ürün Müdürü, Pamuk Ürün Müdürü, Ayçiçeği Ürün Müdürü, bugün e, bütün hepinizi bir arada e, görmekten büyük mutluluk duyuyoruz ama Lütfi Bey'le izninizle başlayacağım. Lütfi Bey Mısır Ürün Müdürü. Kendisi MAY Tohum'un. Nasılsınız Lütfi Bey? Fuar nasıl gidiyor?
Çok teşekkürler. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bugün fuarın ikinci günü. Çok teşekkür ediyoruz. Büyük bir yoğunluk var. Gübreciler bir tarafta, bitki korumacılar bir tarafta, sulama sistemleri, tarım makineleri, teknolojileri.
Evet.
Birçok e, aslında sektörün bir araya gelmiş olduğu bir fuar. Growtech'i bir değerlendirmenizi sizden alalım.
Ee, Growtech çok iyi geçiyor bu sene. Yani iki yıllık bir pandemi süresi vardı, süreci vardı. Ee, insanlar biraz özlem duymuş anladığımız kadarıyla. Ee, katılımcı sayısı çok iyi. Ee, gelen katılımcılar çok ilgili. Ee, biz Growtech'te olmaktan mutluyuz şu an.
Dediğiniz gibi çok büyük bir yoğunluk var. Bugün de ikinci günü. Peki MAY Tohum olarak sizin genelde endüstriyel bitki tohumlarınız var. Ee, işte yem bitkileri var. Sebzede de var. Sebze tohumlarında da var ama e, şimdi öne çıkan standınızda e, bir e, mısır, yeni bir çeşit var mı?
Evet.
Mısır çeşitlerini dinleyelim sizden. Öncesinde ama bir kısaca bir MAY Tohum'u sizden dinleyelim. MAY Tohum kimdir?
Hayal.
Sonrasında mısır, e, Mısır'da öne çıkan e, çeşitleri sizden dinleyelim. Buyurun.
Tabii. Ee, MAY Tohum bildiğiniz gibi bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında e, Bursalı bir girişimci olan Mehmet Ali Yormazoğlu tarafından e, kurulmuş ilk yerli özel sektör tohum firması. E, bu şekilde ön plana çıkıyor. E, bin dokuz yüz yetmiş sekizden bu yana sebze, tarla bitkileri, endüstri bitkileri gibi türlerde e, üretim, araştırma, geliştirme, Ar G E, ve pazarlama satışla iştigal ediyor. Bizim işimiz tohum, MAY Tohum olarak. E, tohum dışında bir e, uğraşımız yok. E, yıllardır da ıslaha, Ar Ge'ye ciddi yatırımlar yapan Türkiye'nin lider firmalarından bir tanesi.
MAY Tohum'la birlikte biz birkaç program yaptık. Sizin özellikle e, sürekli üstüne basa basa söylediğiniz yerinde ıslah çalışması ve sizin birçok noktada Türkiye'de e, Ar-Ge istasyonlarınız var.
Evet.
E, Mısır için de biz hatta e, Adana'ya gelmiştik.
Adana'da da Ege'de de birlikte olduk.
Adana,
Ee, bizim Türkiye içerisinde beş tane Ar-Ge istasyonumuz var. Bu Ar-Ge istasyonlarında başta mısır olmak üzere ayçiçek, pamuk gibi türlerde e, ıslah faaliyetleri devam ettiriyoruz. E, bu iş içinde ciddi emek harcıyoruz yaklaşık yirmi beş yıldır. E, güzel de bir noktaya geldik. Rekabetçi çeşitler çıkarıyoruz. Hem pamukta hem ayçiçeğinde hem mısırda. E, güzel bir noktadayız şu anda.
sizin orada özellikle üstüne basa basa söylediğiniz biz yerinde ıslah çalışması yapıyoruz diyorsunuz.
Evet.
Yerinde ıslah çalışmasıyla
Ee, şöyle, şöyle e, yerinde ıslah bizim tüm şeyimiz, e, odağımız. Yerinde ıslahın şöyle bir avantajı var.
İlgili bölgede, yani ıslahı yaptığınız bölgede ön plana çıkan bir iklim değişikliği, e, hastalık, zararlı gibi etmenlerde daha ticari aşamaya gelmeden çeşitleri elimine edebiliyorsunuz veya en sağlıklı, en doğru, doğru bitkiyi seçme şansınız oluyor. E, bu da sizi bir sıfır önde başlatıyor yarışa. E, bu konuda işte dediğim gibi beş farklı bölgede ıslah faaliyetleri devam ediyor. Oradan gelen çeşitlerde hem hedef coğrafyaya hem Türkiye geneline e, satışına başlanıyor.
Hatta Mısır'da şöyle bir e, güzel bir cümle şey, şey ihracatta biz e, Amerika'ya mısır satıyoruz daha ne olsun gibi bir cümleniz var sizin.
Evet.
Diğer sohbetlerinizden de
Ya şöyle, ben her zaman söylüyorum, çok da gurur duyuyorum bunu söylerken. Ee, Amerika tohumun, e, yani özellikle mısır tohumunun en önemli ülkesi, en güçlü ülkesi. MAY Tohum şu an Amerika'ya mısır satıyor. Ben bunu hep şeye benzetiyorum. Almanya'ya araba satmaya benziyor.
gibi.
Yani Almanya arabada artık top, yani en, en yüksek.
Aynısı. Çünkü Mısır'ın tarihi orası.
Tabii Amerika içinde e, mısır tohumu öyle ve MAY Tohum Amerika'ya mısır satıyorsa artık o teknoloji e, globalde tüm dünyada kabul edilebilir düzeye gelmiş demektir.
Peki iki bin yirmi bir e, sezonu çiftçiler için, MAY Tohum'u kullanan çiftçiler için nasıl geçti? Verimler nasıl, kilogramlar nasıl, çiftçinin yüzü gülüyor mu? E, biraz iki bin yirmi bir yılını değerlendirelim.
Şöyle, çiftçinin yüzü, yüzü geçtiğimiz yıl için gülüyor. iki bin yirmi bir yılı güzel geçti. Ee, ürün fiyatları gayet iyiydi. Sebze için söylemiyorum bunu. Agronomik türlerde mısır, pamuk ve ayçiçeği için söyleyebiliriz. Ee, buğday aynı keza. Ee, bu türlerde verimler de güzeldi. Kurak olan, kurak geçen bölgeler dışında e, fiyatlar da gayet iyiydi. E, fakat gelecek yıl nasıl olur? Gübre fiyatları herkesin konuştuğu şekilde malumunuz. Ee, geçen seneki girdilerle ciddi paralar kazanıldı ama bu seneki girdilerle gelecek yıl nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Allah kolaylık versin çiftçilere.
Teşekkür ediyoruz. Hepimize kesinlikle. O zaman izninizle biz biraz da pamuğu dinleyelim. Hoş geldiniz Ersin Gözen, Pamuk Ürün Müdürü kendisi.
Hoş bulduk.
E, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Türkiye'deki pamuğu dinleyelim sizden.
Teşekkür ederim.
E, çeşitleri belki öne çıkan çeşitleri, MAY Tohum'un e, öne çıkan pamuk çeşitlerini dinleyeceğiz ama hem yurt içi pazarda yine hem yurt dışı pazarda Mısır'da olduğu gibi e, pamuk çeşitlerinizde öndersiniz, lidersiniz. Sizden dinleyelim. Buyurun.
Evet. Öncelikle hoş bulduk tekrardan. E, MAY Tohum yaklaşık çeyrek asırdır sertifikalı pamuk tohumu üretip satışını yapan yerli tohum şirketi. E, çeyrek asırdır da özellikle e, çiftçilerimizin aradığı özellikler hem verim anlamında hem fiyatlandırma anlamında e, daha ön planda e, tutulan çeşitleri biz pazara sunmaya çalışıyoruz. E, bu yıl e, çiftçilerimiz e, güzel bir sezon geçirdi pamukta. Şu an hasatların yüzde doksan beşinden fazlası tamamlandı.
Ee, iyi bir e, verimli sezon geçiriliyor. Yaklaşık beş yüz kilo ile yedi yüz yedi yüz elli kilolara varan verimler alındı ve altın çağını yaşıyoruz. Aynı zamanda fiyatlar hem yurt dışında hem de yurt içinde oldukça iyi se-, e, iyi seyrediyor. Bizim sattığımız, e, kendi çeşitlerimizde verim anlamında şu an üreticileri çok iyi destekliyor ve bu konuda oldukça da mutluyuz. Geçen sene, e, ya bitirdiğimiz sezon yaklaşık üç yüz elli dokuz bin hektarlık pamuk ekimi yapıldı. Burada yaklaşık olarak tahminimiz bir milyar dolarlık ürün hasat edildi. E, bunu da yaklaşık işlenip satıldığında yaklaşık yedi milyar dolarlık bir, e, hacme ulaşıyor. Bu çok ciddi bir, e, oran. Aynı zamanda yaklaşık on beş milyon, ülkemizde on beş milyon kişinin, e, hanesine para getiren bir, e, tür. Oldukça stratejik bir ürün. E, önümüzdeki yılda, e, ekim alanların yaklaşık yüzde otuz civarlarında artacağını öngörüyoruz. E, önümüzde tabii bu Lütfi Bey'in de bahsettiği bir gübre fiyatları ve aynı zamanda şu an en çok konuşmamız gereken bu kuraklık problemleri, e, bize, e, planlama anlamında biraz zorluk çıkarıyor ama, e, bu şekilde gittiği takdirde pamuk fiyatlarının geriye geleceğini çok düşünmüyoruz. Bu şekilde pamuk ekim alanlarının artacağını aslında hak ettiği yere, daha önce altı yüz bin hektarlara kadar ekiliyordu. Tekrar ihtiyacı olan pamuğun, e, ekileceğini düşünüyoruz açıkçası.
Bir de yine sizin, e, sohbetlerinizden, e, not aldığım kadarıyla G D O'suz ve, e, organik pamuk diyorsunuz. Yani dünyada, e, hangi çeşit pamuklar, e, pamukta aslında sizin yapmış olduğunuz Ar GE çalışmaları, ıslah çalışmalarında öne çıkan özellikler nelerdir?
Evet, şöyle, e, söyleyeyim. Zaten, e, ülke olarak da, e, firma olarak da G D O, G D O teknolojisinde çalışmıyoruz. Tamamen G D O'suz, e, çeşitlerimizi G D O'suz pazarlara, yurt dışında bulunan, e, Orta Doğu, Orta Asya, Avrupa Birliği, Amerika ve en son olarak da geçenlerde, e, duyurduğumuz Afrika pazarında çeşitlerimizi, tescillerini tamamlıyoruz ve yaklaşık on bir on iki ülkede şu an, e, çeşitlerimiz ekiliyor ve oldukça iyi performans sergiliyor. Aynı zamanda MyFiber isimli bir, e, alt, e, marka platformu oluşturduk. Bununla da biliyorsunuz ülkemizin en çok ihtiyaç duyduğu katma değerli ürün, e, yetiştirmek. E, biz de MyFiber, e, markamızın altında lif kalitesi, e, dünyanın aradığı en iyi özellikteki pamukları üretebilmek adına, e, ıslah ettiğimiz çeşitleri bu markamız altında pazarlamaya başladık ve bu konuda da iyi gidiyoruz.
Harika, çok teşekkür ediyoruz. İzninizle Burak Bey'e geçelim o zaman. Biraz da ayçiçeğini konuşalım.
Biz teşekkür ederiz. Tabii ki.
Burak Uğur, kendisi ayçiçeği ürün müdürü. Nasılsınız Burak Bey? Fuar nasıl geçiyor?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Fuar Lütfi Bey'in de bahsetmiş olduğu üzere bizim aslında beklentimizin üzerinde geçiyor diyebiliriz şu anda. Gerçekten ilgili, sohbeti ticarete dönüştürebilecek, gerçekten konuya hakim insanların burada olduğunu görüyoruz biz. O yüzden de fuardan memnunuz. Dün oldukça yoğun geçti bizim için. Bugün de güzel başladı. İnşallah bu şekilde keyifle devam ettiririz fuarımızı.
Harika, çok teşekkür ederiz. O zaman hemen May tarafındaki ayçiçeği e, çalışmalarına dönelim.
Tabii.
Siz ayçiçeği ürün müdürü olarak şimdi pamuk dedik, mısır dedik ama en az hele, hele de şu işte enflasyona bakarsak, bu yağ fiyatlarına da bakarsak biraz o taraftan da değerlendirirsek şu an ayçiçeği de çok e, aslında stratejik ve kritik bir ürün.
Evet. Evet.
E, ayçiçeğini sizden dinleyelim.
Kesinlikle.
E, Trakya'da bir Ar-Ge istasyonu var, onu biliyoruz.
Tabii. Evet.
E, May Tohum'daki ayçiçeğinin ürün özelliklerini, öne çıkan özelliklerini sizden dinleyelim.
Tabii.
Buyurun.
Tabii şöyle söyleyelim, başta işi dediğiniz gibi ayçiçeği yağı tarafından tutacak olursak ülkemiz için, dünya için çok önemli bir ürün ayçiçeği. Bildiğiniz üzere dünyada da ülkemizde de enflasyonun belirlenmesinde çok ciddi katkısı olan, değeri olan bir ürün. Dolayısıyla böyle bu denli ürün tabii ki bizim için de, MAY Tohum için de oldukça önemli, kritik bir ürün konumunda. Bizim de bu konuda sizin de az önce söylediğiniz gibi Trakya bölgesinde yerinde ıslah faaliyetleri ve stratejimiz üzerine kurguladığımız bir ıslah istasyonumuz, bir Ar-Ge merkezimiz var. Biz tüm ayçiçeği ıslah faaliyetlerimizi burada gerçekleştiriyor. Tüm adaptasyon denemelerimizi de tüm hedef coğrafyamızda gerçekleştiriyoruz. MAY Tohum olarak aslında az önce Lütfi Bey de bahsetti. İyi bir ihracatçı konumundayız biz. Özellikle ayçiçeği tohumunda hedef coğrafya dediğimiz Rusya, Ukrayna, Moldova, Bulgaristan ülkelerinde ayçiçeği pazarında önemli bir oyuncu konumundayız biz şu anda. Bunu da nasıl sağlıyoruz derseniz yerinde ıslah ve gerçekten üreticimizin ihtiyacı olan doğru ihtiyaçları belirleyerek doğru çeşitlerle biz üreticilerimizin karşısına gidiyoruz. Burada da bir platform oluşturduk. SmartOr platformu. Bu platform ayçiçeğinde beş farklı teknik özelliği bir arada bulunduran platform olarak karşımıza çıkıyor. Bu nedir diyecek olursanız öncelikle yüksek verimi hedefliyoruz. Yüksek yağ oranı, ayçiçeğinde önemli olan mildiyo ve orabanja karşı dayanıklılık ve son olarak da teknolojik olarak da gelişmelere ayak uydurmuş herbisit toleransını sağlayan çeşitler olarak bu beş özelliği bir arada bulunduran SmartOr platformuna dahil üreticileri ve iş ortaklarımızın beklentilerini tam anlamıyla karşılayan çeşitleri pazara arz ediyoruz.
Harika. Bu Growtech fuarında da güzel bağlantılar olması dileklerimizle. Çünkü saymış olduğunuz o hedef pazarların e, katılımcıları daha çok bilinçli ve gerçekten geldiğinde birebir bağlantı ve ticareti kurabilecek firmalar da gözlemlerimiz arasında.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Az önce de söylediğimiz gibi dün de bugün de gelenlerin konuya hakimiyeti, bize olan soruları ve özellikle May markasının bilinirliğine beraber bize olan sorularının çok net olması bizi çok sevindirdi.
Harika. Net soru, net cevap ve e, güzel ticari e, bağlantılar.
Kesinlikle.
E, dolayısıyla da ülkemize döviz girişi olacak ihracatlarla birlikte. Çok teşekkür ediyorum hepinize teker teker. Çok sağ olun. Çok keyifli bir
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
sohbetti.
Çok sağ olun.
Kısa öz anlatmış olduk mısırı, pamuğu ve ayçiçeğini.
Ee, çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere, hayırlı fuarlar dileyelim. Hepimize kolaylıklar.
Teşekkürler. Sizlere de.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Bereketli sezonlar diliyoruz.
Size de. Sağ olun.
Evet değerli Agro T V izleyenleri, Antalya'da Anfaş'ta fuar merkezinde Growtech fuarındaydık ve MAY Tohum'la birlikte keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Gün içerisinde canlı yayınlarımız devam edecek. Lütfen bizi takipte kalın.
Eşsiz yüksek veteriner teknolojisi Royal Güven.